Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün biraz harcama yapacağız. Eski hesabımdayım. Burada ilk bir elit çevirme yapacağız. Bir adet, sonra kendi çarıma geçeceğim ve epik çevirmeler yapacağız. Heyecanlıyım. Hemen bir çekilişimi yapayım. Burada çarıma neler çıkacak bakalım. Veil elit mi? Bende var mı? Yokmuş. <laughs> Güzel bir kostüm. Teşekkürler araba. Güzel bir kostüm. Diğer hesabıma geçelim. Şimdi şöyle göstereyim size. 1000 küsür elmasım var. 1100 küsür. İstediğimde iki tane kostüm var. Şu Lunox'un epiği. Bendeki epikler bu kadar. Bir de elit var. İstediğim biyomedik. Bunu istiyorum. Rafaela'nın biyomediğini. Bu iki kostümü almaya çalışacağım. Sonsuzluk mağazası ile bir şekilde alabilirim diye umuyorum. Ama bakacağız. Hayırlısı. Hiç biletleri almadım. İlk olarak bir 250 elmaslık harcama görevini yapmak için şuradan bir tık çevirelim. Ve FNL çıktı ve bu bende var. <laughs> Yaşasın, ilk sonsuzluk parçamızı elde ettik mük, yani onda 10 şans, harika. Bu yıl dönümü kutusundan da ilk çevirmemizi yapalım. Bunu 5x yapsam bir tanesini oradan harcıyor mu? Aynen harcıyormuş. Böyle yapmak daha mantıklı mı? İlk seferde epik çıkar mı? Çıkarsa ilk böyle yapıp sonra beşli çevirmek daha mantıklı. Neyse tamam, ilk böyle bir açayım. Belki epik çıkar. Special çıktı. Aa, bu benim istek listemdeydi.
Aşk altın kılıç gölgelerde.
<laughs> Güzel oldu. Bu kostümü beğeniyorum tip olarak. Okey. Şimdi 5x çevirelim. Heyecanlıyım. Yani keşke tekte falan çıksa istediğim kostüm ama zannetmiyorum. Lütfen market epiği çıkmasın. Saber mi? Heh, peki. Pug'ım bir yok bile. Saber Team'den Saber çıktı. <laughs> 60 sonsuzluk eyvah yani. 2K elmasta 60 sonsuzluk elde edersek bittik. Hayatım kararır. Set. Neyse. Market epikleri online ke. Devam ke. Yani en azından böyle bir süre sınırlı epik falan at ya. Rica ediyorum lütfen. <gasps> Çıktı kız. Ay vallahi çıktı. <laughs> Ya başka bir şey isteseymişim hayattan olacakmış. Yaşasın. Ya sonunda benim.
Çok güzelsin. Çok güzel bir kostüm ve 150 sonsuzluk parçamız oldu. 270. Şimdi benim burada almak istediğim, yani 480 yapsam alacağım sadece Freya'nın var. Belki Kimi alınabilir. Onun dışında diğerlerini almam. Bu yüzden harcamaya devam etmeyi düşünmüyorum. Yani bir şekilde bir yerlerden kostümler geliyor. O yüzden Diomedi'yi de alacağım. Bu kostüm de süre sınırlı ve ben oyunu sezon 2'den beri oynuyorum. Yani bu kostümü satışını hatırlamıyorum bile. O kadar uzun süredir yok. Evet, yani istediğim kostümü aldığım için çevirmeye devam edemiyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.